Muhasebe derslerinde konumuz hesap kavramı. Hesap kavramında arkadaşlar hesabın tanımı, hesabın şekli, hesabın işleyişi gibi temel konuları öğreneceğiz. Muhasebe sisteminde hesap son derece önemli bir yere sahiptir. Matematikte rakamların olması gibi muhasebede de hesaplar vardır. Muhasebe kayıtları arkadaşlar bu hesaplara göre tutulur. Muhasebe tabloları bu hesaplara göre çıkartılır. Kısaca muhasebe sistemi tamamen bu hesaplar üzerine işlemektedir. bin dokuz yüz doksan dört yılında çıkan bu tek düzen hesap planındaki hesaplar sayesinde muhasebe sistemi arkadaşlar takip edilir. Muhasebe kayıtlarına başlarken bu hesaplar aracılığıyla biz kayıtları tutarız ve bu hesaplar aracılığıyla muhasebe sistemini, muhasebe işlemlerini takip ederiz. Ve yine bu hesaplar sayesinde yaptığımız kayıtları raporlara dökeriz. Bu nedenle arkadaşlar hesap son derece muhasebe sistemi açısından önemlidir. Şimdi hesabın tanımından başlayacak olursak, hesabın tanımı aynı nitelikteki işlemlerin artış ve azalışlarının izlendiği çizelgelere hesap denir. İşletmelerde yapılan faaliyetler sonucu varlık, kaynak, borç, alacak, gelir, gider gibi kavramların tutarlarında sürekli değişiklikler meydana gelir. Değişikliklerin tablolar üzerinde izlenmesi pratik değildir, hatta imkansızdır. İşte bu karışıklıkları önlemek ve zorlukları gidermek için hesap adı verilen çizelgeler konulur. Bilindiği gibi arkadaşlar işletme bir günde çok sayıda faaliyet yapar. Çok sayıda mali işlem yapar. Bu mali işlemleri e, tablolar üzerinde izlemek imkansızdır. Bu mali işlemleri ayırt edebilmek için hesaplar denilen, hesap denilen çizelgeler kullanılır. Yani her bir işlemin her ayrı bir hesabı bulunur arkadaşlar. Örneğin nakit işlemlerinin, peşin işlemlerinin, yani para ile ilgili olan bir işlemin hesabı kasa hesabıdır. Veya bir malla olan mal alımlarında mallarımızı takip edeceğimiz hesabın ismi ticari mallar hesabıdır. Katma değer vergisini izleyeceğimiz hesabın ismi işte indirilecek katma değer vergisi, hesaplanan katma değer vergisi gibi hesaplardır. Bunları ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Yani her işlemin aynı nitelikteki işlemlerin tutulduğu her bir hesap vardır arkadaşlar. Hesap planını başlayacağımız zaman orada da göreceğiz. Yaklaşık bir üç yüz tane kadar bir hesap var. Bu her hesabın arkadaşlar niteliği farklıdır. Her bir hesabın kullanılma yeri farklıdır.
Fakat bu hesaplar arkadaşlar hiçbir zaman değişemez. Hesapların ismi ve kod numaraları vardır. Biz bunları değiştiremeyiz. Ve böylece muhasebe sistemi bir düzen içinde yürütülür. Yani her işletme kafasına göre hesap oluşturamaz. Hesap kodlayamaz. Hesap açamaz. Bir hesap planındaki hesaplar vardır. Bunların kod numaraları vardır. Bunlar belirli bir sisteme göre yerleştirilmiştir. Ve o hesapların dışında başka bir hesaplarda muhasebe sistemini tutamayız. İşte bu tuttuğumuz farklı nitelikteki işlemleri tuttuğumuz çizelgelere, tuttuğumuz küçük tablolara hesap denir. Ve her işlemin arkadaşlar ayrı bir hesabı bulunur. Bizim için önemli olan bu hesabın mantığını anlamak ve hesapların işleyişini öğrenebilmek.